Uranyen Astrolog Berna Müldür YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 16 Kasım Cumartesi günü gece saat 00.28'de Boğa burcunda gerçekleşecek olan Dolunay'ı Uranyen Prensipte yorumlamak istiyorum. Klasik astroloji prensibinde bakılırsa bu dolunay Uranüsyen bir dolunay, yani beklenmeyeni beklemek şeklinde düşünebiliriz. Bunun yanında Neptün'den bir destekleyici açısı var. O da zaten bizim hayal ettiğimiz, belki idealize ettiğimiz konular hakkında bir takım sonlanmalar, ortaya çıkışlar, sonuçlanmalar görebileceğimiz durumları da ifade eder. Ben daha çok işin Uranyen kısmında size bunu anlatmak istiyorum. Çünkü Uranyen astrolojide baktığımız zaman asteroidler, transneptünyenler ve orta noktalarla birlikte klasiğe göre biraz daha ayrıntılı yorumlar burada getirebiliyorum. Şimdi burada Uranyen prensipte baktığım zaman Mars Aslan Burcu'nda. Yani burada cesaretini ve enerjisini yüksek bir şekilde ortaya koyabiliyor. Ve Satürn'le bu dolunayı orta nokta yapıyor. Tekrar ediyorum, Uranyen prensipte. Satürn nedir? Dayanıklılıktır. Yani Mars'ın Aslan Burcu'ndaki bu cesaretli, enerjik durumu Satürn'ün dayanıklılığıyla ve yapılandırma, sistem kurma durumuyla birleşiyor. Bu da ne demektir? Zorluklar karşısında daha dirençli olacağımız, uzun vadeli hedefler için daha istikrarlı çalışacağımız anlamına geliyor. Bunun yanında düşünceleri, fikirleri zihni ifade eden Merkür gezegeni de Yay burcunda. Yani burada olaylara daha geniş bakış açısına yaklaşabiliriz. Bu da Oğlak Burcu'nun artık son derecelerine gelmiş Plüton'la bir orta nokta oluşturuyor. Bunlar orta nokta nedir? İki gezegenin gücünün birleşmesi demektir. Bu Merkür ve Plüton'un, yani Plüton'un da derinlemesine analiz ile ilgili ifade ettiği konularda ikisi bir birleşme sağladığı için biz burada yaratıcı fikirlerimizi, işte bir süredir belki insanların analiz ettiği ve Uranüs'le de birlikte belki bir takım daha önce düşünülmeyeni, yapılmayanı yapmak konusunda çalıştığımız konuları bizim gündemimize getirecektir. Aynı zamanda burada Evet, uzun vadeli çalışmaların bir takım sonlanma aşamasına geleceğini burada görüyorum. O tarz planlar, projeler içerisindeyseniz artık bunlar hakkında sonuç alabileceğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Aynı zamanda Uranüs'le birlikte çalışan Ikarus asteroidi var. Ikarus da özgürleşmek isteğini ifade eder. Bu Merkür'ün yayda olmasıyla belki bir takım uçak seyahatlerine gidebileceğinizi de ifade edebilir. Hatta bu geziler sizi son derece dönüştüren, fikirlerinizi dönüştüren bir seyahatlerde olabilir. Ama bunun yanında da kış günü hiç de bir yere gitmeye <laughs> niyetim yok diyorsanız belki bu Ikarus özgürleşme isteğinizi de ifade edebilir. Düşüncelerinizden özgürleşebilirsiniz. Fakat bunun yanında bu Mars'la Satürn'ün orta noktasını kullanarak gerçekten Mars da çünkü retroya girecek Aralık ayında. Artık yarım kalan işleri tamamlama, bu arada Merkür de retroya giriyor 25 Kasım'da. Bunlara bir hazırlık anlamında artık oturduğunuz yerden kalkıp yarım kalan işleri tamamlamak için tam zaman. Çünkü Merkür retroya girmeden bu enerjiyle bence yarım kalmış projeleri tamamlayın. Bu tam da dolunay size bu konuda destek verecektir. Evet, şimdi geldik burçlara göre bu dolunay ne ifade ediyor? Bunu Uranyen astrolojide ev sistemi olmadığı için bunu klasik astrolojiden anlatacağım. Bir de ekranımı paylaşacağım. Bakalım harita nasıl görünüyor? Burç yorumları tamamen yükselen burçlarınıza göre yazılır. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız astro.com'dan doğum bilgilerinizi ve doğum saatinizi girerek yükselen burcunuzu öğrenip ona göre bu yorumları dinleyebilirsiniz. Eğer doğum saatinizi bilmiyorsanız bu işte uzman bir astroloğa doğum saati çalışması yaptırabilirsiniz. Bu arada akademimde kendim ve öğrencilerim doğum saati çalışması da yapıyorlar. 8 Aralık'ta Uranyen Astroloji eğitimleri, eğitim sınıfı başlıyor. Bunun duyurusunu da kısaca yapmak istedim. Bu tamamen temel seviye astroloji bilgisi olan öğrenciler katılıyor bu eğitime. Evet, hiç astroloji bilmiyorsanız 5 Kasım'da da temel seviye astroloji eğitimi başlıyor. Şimdi bu dolunayın etkisine baktığımız zaman sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, bu etkiyi ikinci evinizden alıyorsunuz. Yani maddi kaynaklar, maddi değerler anlamında biraz önce bahsettiğim konular gündeminize gelecektir. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, siz bu etkiyi ikili ilişkiler, ortaklıklar alanından bu dolunayı yaşıyorsunuz. Demek ki burada Satürn'ün etkisiyle planlanma, Mars da retroya 4. evinizde girecek zaten. Buraya da girmeden önce evdeki bütün yarım kalmış işleri bitirmek için son derece uygun bir zaman dilimi sizin için. Sevgili İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bu etkiyi 12. evinizden alıyorsunuz. Yani burada hastaneler ile ilgili, sağlık konularıyla ilgili bir takım tetkikler yaptırabilirsiniz. Aynı zamanda arkadan dönen işler, gizli düşmanlara dikkat. Aynı zamanda Neptün destekli bir dolunay bu. O yüzden 12. evde bilinçaltı konularını anlatıyor. Bilinçaltı konuları spiritüel çalışmalar için sizin için son derece uygun bir zaman. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, hayalleriniz, idealleriniz, arkadaşlarınız, arkadaş gruplarınızla alakalı konularda bir dolunay etkisi yaşıyorsunuz. Burada tabii ki dolunay zamanları gergin zamanlar olduğu için ve bu orta noktalarla da baktığımız zaman bu arkadaş gruplarında işte bazı yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Biraz çekimser kalıp çok fazla ön planda olmasanız iyi edersiniz. Ama grup çalışmaları için çok güzel yapılanabilirsiniz diyebilirim. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, siz bu etkiyi 10. evinizden, kariyer evinizden alıyorsunuz. Burada kariyer planlarınız için destekleyici bir durum söz konusu. Mars da zaten tam yükselen burcunuzda. Burada sizi harekete geçirmek istiyor. Aynı zamanda burada Satürn de bir taraftan bu konuda aslında engelleyici bir etkiye sahip olsa da siz burada eğer hayatınızı yapılandırıp ve Mars'ın da etkisiyle elinizi taşın altına koyarsanız bu Satürn'le Mars'ın etkisini birleştirerek bu dolunayda daha etkili bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, evet, Yabancı işler, yüksek eğitim, medya konuları ile alakalı alandan bu etkiyi alıyorsunuz. Yurt dışı konuları, yabancılarla işler, belki yabancı bir dili öğrenmek anlamında daha önce başlattığınız bir takım projeleri, işleri sonuçlandırabilirsiniz. Yine yurt dışı seyahatleri için destekleyici bir durum bu. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, burada özellikle vergi borçları, maliye konularına dikkat etmekte fayda var. Ortağınız varsa eşinizin ya da ortağınızın maddi kaynaklarıyla alakalı bir takım uğraşlarla söz konusu olabilir bu dönemde. Yine burada Satürn'ün etkisi 6. evinizde. Burada günlük işleriniz çok birikmiş olabilir. Burada kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Fakat burada yine Mars'la Satürn'ün bir orta noktasından bahsetmiştik. Burada bu iki gücü birleştirerek bu dolunayda kullanabilirsiniz. Bu da hayalleriniz, Mars 11. evinizde hayallerinizi, ideallerinizi ifade ediyor. Burada hayalinizi, idealinizi ortaya çıkarmak için bir takım yapılandırıcı çalışmalar yaparsanız burada bu dolunaydan olumlu bir şekilde faydalanabilirsiniz. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, burada 7. eviniz, yani eşiniz, ortağınız, ikili ilişkileriniz gibi konulardan burada etki alıyorsunuz. Burada Satürn 5. evinizde sizin yaratıcı gücünüzü ifade ediyor. 10. Evinizde Mars var. Bu da işi, kariyeri ifade eder. Burada biraz da işinizde yaratıcı olduğunuz yönü kullanıp aktive edip bu konuda planlı çalışmalar yaparsanız özellikle ortaklar konusunda burada destekleyici olabilir. Fakat yine de biz dolunayları çok da böyle hani rahat enerjiler olarak düşünmeyiz. Burada eşle ortakla ilgili aranızda çıkabilecek bir de Uranüsyen bir dolunay olduğu için sert enerjiler barındırıyor olabilir bu dolunay. Bu konuda da dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Evet, sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, siz bu etkiyi 6. evinizden alıyorsunuz.
Burada günlük işleriniz, çalışanlarınız, bu hayat alanında aynı zamanda sağlık konularında kesinlikle bir check-up öneririm. Senede bir kere de olsa herkese önerdiğim bir şey. Ama özellikle yükselen burcu yay olanlar bu dönemde sağlık konularında bir takım tetkikler yaptırmaları faydalı olacaktır. Aynı zamanda Satürn burada dördüncü evlerinde ve Mars da dokuzuncu evde olduğu için burada yine tam bir orta nokta oluşturuyor. Burada yine tabii ki yaptığınız işe bağlı olarak eğer yurt dışıyla bağlantılı işler yapıyorsanız, medya konuları eğer hayatınızda yaptığınız işte varsa bu konuda bir takım planlı çalışmalar yapabilirsiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, siz bu etkiyi 5. evinizden alıyorsunuz. Çocuklar, aynı zamanda aşk hayatınız ve tabii bu aşk hayatı ve çocuklarla ilgili konularda biraz gerginlik söz konusu olabilir. Bunun yanında yaratıcı enerjinizi ortaya çıkartmak için son derece uygun bir dönemdesiniz bu dolunayla. Satürn gezegeni 3. evinizden, Mars gezegeni de burada 8. evden etki almakta. Yani burada mesela kardeşler, kuzenler, yakın çevre akrabalar, belki bunlarla ilgili bir miras konularınız söz konusuysa bu alanda bir takım gelişmeler söz konusu olacaktır diyebilirim. Tabii bunlar hakkında söylenebilecek o kadar çok şey var ki tek başına baktığımız zaman. Zamanımız bu kadar olduğu için ben size kısa yorumlar yapıyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, siz bu etkiyi dördüncü evinizden alıyorsunuz. Yani ev hayatınız, aileniz, kökleriniz, eğer taşınmayı düşünüyorsanız ev konuları, ev alma, ev satma, her türlü taşınmaz gayrimenkuller konusunda burada bu etkiyi alıyorsunuz. Yine Satürn ve Mars'ın orta noktadan yaptığı etkiye bakarsak maddi konular, eşin kaynakları, eşle ilgili konular veya ortaklıkla ilgili konularda belki mesela ortak bir ev almak, ortak bir gayrimenkule sahip olmak konusunda burada bir güç birliği yapabilirsiniz. Mesela eşinizle, onun kaynağıyla sizin kaynağınızı birleştirerek belki bir ev almak, gayrimenkul sahibi olmak söz konusu olabilir. Bu iş yeri de olabilir bu arada ya da iş kurmak da olabilir. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, siz etkinizi 3. evden alıyorsunuz. Kardeşler, kuzenler, yakın çevre, akrabalar ve aynı zamanda da kitap yazmak, mesela öyle bir girişiminiz varsa işte burada bunu hız verebilirsiniz. Merkür Retrosu da gelmeden burada biraz hızlanmanız sizin için faydalı olacaktır. Yine Satürn'le Mars'ın orta noktasına bakarsak burada aldığınız etkiye baktığımız zaman burada bu kuzenler, yakın çevre akrabalarla olan ilişkilerde, bu konularla ilgili ilişkilerde günlük yaşantınızda biraz daha aktif olabilirsiniz ya da onların sağlıklarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Evet, yeni aylar, dolunaylar sürekli zaten her ay yaşanıyor. Tabii ki burada genel anlamda bizim haritamıza nasıl temas ettiği önemli. Ben yükselen burçlarınıza göre yorum yaptım. Ama Uranyen prensipte baktığımız zaman tamamen haritada derecelerle birlikte çalışıyor. Onun için de genel bir yorum yapmak mümkün değil. Sadece ben Dolunay'ın genel etkisinden bahsettim videonun başında. Ama tabii herkes kendi burcunu etkisini de merak ettiği için kısa kısa klasik prensipte de nasıl bir etki alacağınızdan bahsetmek istedim. Uranyen Astrolog Berna Müldür YouTube kanalımı takip ederseniz bunun gibi yorumlar devam edecektir. Aynı zamanda Shorts yorumlarımı da, günlük Shorts yorumlarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, 8 Aralık'ta Uranyen sınıfımız açılıyor. 5 Aralık'ta da klasik astroloji sınıfımız açılıyor. Duyurusunu da buradan yapmak istedim.